Rüya'nın doğum gününden unicornlu baloncuk kalmış.
Top, top, top.
Rüya. Ne anneciğim bu? Balon. Dur dur sen açma. Bunu kim açsın biliyor musun? Rüya.
Bebek.
Bebek ne alaka var? Ne alakası var oğlum? Bebek yapamaz ki bunu. Öyle de açarsan dökülür, yapamayız. Bunu biz Rüya'ya verelim. Rüya. Anneciğim bunu bizim için... Sakin ol.
Anne, anne, anne.
Bunu bizim için şişirir misin? Biz de patlatalım rüzgarla, olur mu?
Tamam gelin bakalım salonda patlat.
Burada patlatsak olmaz mı? Bebek var ya evimizde uyuyor. Burada patlat, ben burada patlatacağım. Hadi.
Evet.
Açamadın mı? Ama çok az oldu. Rüya bir şey isteyebilir miyim? Yukarıya doğru yapar mısın? Aşağı yapıyorsun, hep rüzgara gidiyor. Bana gelmiyor ki. Dur burada var, patlattım.
Ama yukarı gidince de aşağı iniyor.
Ama yukarıdan aşağı zaten yavaş yavaş iniyor. Yap bakalım. <gasps> Rüya burası bir sürü oldu. Bak böyle daha güzel oluyor. Hah şurada var. Ah patlatamadım.
İki balon var.
Rüzgar kaç kaç patlat. Ay burada da var. Hadi bakalım bir daha yap Rüya. Yapmak kolay değil değil mi?
Yo, çok kolay.
Kolay mı? Hadi yap bakalım bir daha. Rüzgar hazır mısın? Kim daha çok patlatacak?
Evet.
Sayacağız. Aa, 1, 2. Hah geldi. Rüzgar patlat hadi. Bom bom bom.
Hop hop.
Rüya ayağıyla patlatıyor. Birazdan o su dökülecek ama ben sana söyleyeyim.
Ay ay ay.
1, 2. Sen yapmıyorsun ki Rüzgar. Rüya. Of Rüya ne kadar büyük oldu bu. Rüzgar da patlattın.
Aa, ikili balon. İkili, ikili.
İkili balon nasıl oluyor? Yan yana iki tane mi oluyor yapışık böyle birbirine? Cevap vermedi bana. Yapışık balonlara mı ikili diyorsun anneciğim?
Evet.
Duydun mu Rüzgar? İkili balonmuş.
Aa, yerde dururken üstüne bastım.
Peki bu baloncuk yapma şeyi içilir mi?
Bu deterjanlı.
Deterjan mıymış bu?
Hı hı. Deterjan katılıyor.
<gasps> Rüya bir sürü oldu. Ay, Rüya, Rüzgar'ın yatağında büyüdü bu baloncuklar.
Nasıl büyük?
Bak. Küçüktü bu baloncuklar. Burada yaptım, burada kocaman.
Anne bunlar normal balon.
Nasıl normal balon?
Bak kendi ellerimle
Ben koymadım ki bunları. Kim koydu?
Rüzgarla biz sabah koyduk.
Sabah mı koydunuz? Gerçekten mi? Ben de dedim ki bu baloncuklar büyüdü buraya gelince. Anne baloncuk, baba baloncuk, Rüya baloncuk ve Rüzgar baloncuk oldular diye düşündüm.
Sen yap biraz daha.
Ben mi yapayım?
Ben topladım.
Yapayım mı? Sen toplama. Anneciğim elma mı bunlar, armut mu?
<laughs>
<laughs> Elma armut mu topluyoruz baloncuk?
Hayır tamam yap yap.
Tamam dur yapacağım. Yapsam mı yapmasam mı? Yok ya benim pek canım istemedi.
Ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bu balonları ne yapacağız biz peki en sonunda?
Ne yapacağız anneciğim balonları?
Camdan aşağı atalım dersen eski doğum günündeki
Evet, geçen sene arkadaşlar biz camdan aşağı gönderdik gitti. Ama ben sonra ona çok üzüldüm biliyor musun?
Ben.
Çünkü doğada bu plastikler çok geç yok oluyor. Yani inşallah bir çocuk bulup oynamıştır ama bir çocuk bulup oynamadıysa bunlar böyle doğada oradan oraya oradan oraya gezdiler. Peki başka ne yapabiliriz?
Baloncuk.
Ya baloncuk değil şu anda balonların. Peki aklıma bir şey geldi. Bunları patlatmaya ne dersin iğneyle? Hem de yarışma yaparız ikimiz arasında. Ne diyorsun? Hayır mı?
Hani bak.
Aa, efendim?
Hani bak. Ben onun sesine dayanamıyorum.
İkimiz de birer tane. Gerçekten mi? Bence patlatmalıyız.
Ben kulağımı kapatamam.
Sen bilirsin. Sen ne diyorsun, ne yapalım peki? Atalım mı diyorsun camdan?
Hayır.
Düşme annem, düşme.
Sönsünler sonra çöpe atalım.
Sönene kadar evde mi tutacağız? Çok fazla balon var anneciğim, sığmıyor artık eve. Bence patlatalım.
Hayır.
Arkadaşlar bu balonları patlatın diyenler yorumlarda bize yazsınlar. Yok balonlar kalsın, patlatmayın, oynayın onlarla diyenler onlar da yazsınlar. Görüşürüz arkadaşlar, hoşçakalın.
Bye bye.
Yorumlarınızı bekliyoruz.